Çekiyor. Sizin ne var hocam? Tamam, B taraftan gideceğiz. Ha, rampaya çıkış oldu. Bizimkileri tahrik etmeye çalışıyor.
Metrodan aşağı doğru geliyorlar.
Çocuklarının katillerinin davalarına girmek istedikleri için suçlanıyorlar. Avukatlar zan altında bırakılıyorlar, suçlanıyorlar. Diyorlar ki avukatlar olay çıkartıyor. Oysa bu celse şu çok açıklıkla görüldü. Sanıklar çok saldırgan. Sanıklar yerlerinde duramıyorlar. Sanıklar davayı takip edebilecek sabra sahip değiller. O kadar çok saldırdılar ki herhangi bir karşılık göremeyince de bir müddet sonra bütün bunlar tutanağa geçti. Saldırıları tutanağa geçti. Yaptıkları hakaretler, iftiralar, suç atımları, saldırılar tutanağa geçti. Ve nihayetinde o saldırgan tavırla hiçbiri tahliye olamadı. Tahliye olamayınca da çıldırdılar ve hatta sanıklardan bir tanesi artık mahkeme heyetine ve avukatlara yönelik sucuk var, sucuk da ister misiniz, vereyim mi size gibi terbiyesizce şeyler söylemeye başladı.
Avukatımın dediği gibi davamıza sahip çıktığımız için suçlanıyoruz. Evet, bugün çeteler bize şey söylediler, terörist çocuğu oğlunuzu terörist büyütmeseydiniz, terörist yetiştirmeseydiniz. Evet, bunu da duyduk. Yani gerektiği yerde müdahale ediyoruz ama artık biz muhatap da olmak istemiyoruz. İnanın onlara tahammül etmek çok zor. Sanki biz onların çocuğunu öldürmüşüz gibi davranıyorlar. Mağdurlar sanki onlarmış gibi davranıyorlar. Ama ben sadece şunu diyorum. Benim çocuğum toprağın altında ve ben o Hasan Ferit için adalet istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Hasan Ferit Gedik ölümsüzdür.
Geçen hafta zaten Terörist dediler, ben şey yaptım.
Hasan Ferit Gedik Ölümsüzdür.
Bağırdım.
Adalet istiyoruz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.